Size kaşarlı, acılı, tuzlu kurabiye tarifi vereceğim. Bir su bardağı rendelenmiş kaşar, bir yemek kaşığı acı pul biber, bir yumurta, bir su yağ, bir su bardağı yoğurt. Ben bu dediklerimin üç mislini yapıyorum şimdi. Un ve kabartma tozu tabii ki. Normalde içine bir su bardağı sıvı yağ giriyor ama ve tuz da giriyor ama kaşar zaten tuzlu olduğu için normal tuzu yani. Ve e, o yüzden tuz koymadım ben. Bir de sıvı yağ bir su bardağı yerine yarım su bardağı koydum. Çok fazla yemekleri yağlı yapmıyorum ve tuz da zaten oldum olası çok az tüketirim. Çok fazla tuzlu e, tuz atmam yani yemekler olsun her şeye. Şimdi üstüne un ve kabartma tozu ve yoğuracağız. Üzerine de bir yumurta süreceğim. Yoğurdum. Şimdi tepsiye yuvarlayalım. Şimdi bunları fırına süreceğim. iki yüz derecede on beş dakika, yirmi dakika civarı pişecekler. Piştiler şimdi. İki tane komşuya verdim. Onun kısmetiymiş. <laughs> Geldi bana. Acı diye. <clears throat> Pek fazla acı yemiyor. Yani o yüzden iki tane <laughs> verdim. Neyse, gördüğünüz gibi. Afiyet olsun bize.